Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Bekir Yalçınkaya. Begonya Bayan İşletmesi'nin sahibiyim. on beş yıldır bu işi yapıyoruz. Babadan oğula devraldım. Şimdi ben işletiyorum. İnşallah daha güzel şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Babamdan devraldım.
Efendim, malumunuz öğrenciler geldi. Her e, her biri şu an yer arayışındalar. Aparta da talep oldukça çok. E, sizin apart fiyatlarınız nasıl? Standart odalarınız nasıl? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki yardımcı olayım. Ee, bizim apartımız şu anda altmış dört kişilik bir apart. Küçük bir bayan apartı. Ee, içinde her şey dahil. Şöyle örnek vereyim. Ee, buzdolabı, çamaşır makinesi, ütü, ondan sonra şöyle söyleyeyim, e, yatak, her şeyi dahil içinde. Her şeyi biz veriyoruz. Isınma da bize ait, internet de bize ait. Fiyatlarımız iki bin T L'den başlıyor, üç bin T L'ye kadar çıkıyor. Fırın, çatal, kaşık, bıçak bunlar saydığım gibi. Yani ütü, her şey bize ait. Biz içerideki her şeyi biz veriyoruz. Şöyle söyleyeyim, herhangi bir şey kırıldığı zaman, bir şey olduğu zaman mesela ne bozuldu diyeyim size örnek vereyim. Buzdolabı bozuldu. Bunları tamir de biz yapıyoruz. Tamirleri de biz yapıyoruz. Her şeyi biz dahil karşılıyoruz.
Bir öğrencinin ihtiyacı olabilecek her şey mevcut diyorsunuz yani. Peki odalar standart mı? Bir odada kaç kişi kalıyor?
Odalarımız iki artı bir. Standart iki artı birden biraz daha büyük. Ee, şöyle söyleyeyim, odalarda iki kişi kalıyor. Toplam daire dört kişi kalıyor. Ama isterse öğrenci gelip odayı tek başına tutabilir. Öyle olduğu zaman biz yardımcı oluyoruz. Mesela fiyatımız beş milyarsa tek başına tutmak istiyorsa dört milyara, üç buçuk milyara kadar düşebiliyoruz. Yani öğrenciye daha çok yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öğrenci nasıl bir şey istiyor? Bizden mesela istediği bir şey var. Çalışma masası daha fazla istiyor. Biz e, bir tane çalışma masası var, iki tane istiyorum diyorsa biz ikinci de getiriyoruz. Öğrenci ne isterse biz ona yardımcı oluyoruz. Yani öğrenciye yönelik, bayan memura yönelik, öğrenciye yönelik odalarımız farklı. Mesela bayan memur için, mesela polis memur geliyor diyelim, örnek vereyim. Silahı var, silahı var. Biz onun için çelik kasa veriyoruz. Yani nasıl rahat edebilirse ona göre yardımcı olmaya çalışıyoruz. Genelde memurlarla memurları kalıyor, öğrencilere öğrenciler kalıyor.
Efendim, şu anda bir standart apartın mutfağındayız. Mutfakta ne gibi araç gereçler var? Öğrencilere ne gibi imkanlar sağlıyoruz? Biraz bahseder misiniz?
Örnek vereyim, ee, şöyle söyleyeyim. Tabak, çanak, e, kaşık, bıçak, bardak her şeyimiz bize ait. Eksik gelirse biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ne eksikse bize söyledikleri zaman biz getirip bırakıyoruz. Örnek vereyim şöyle. Ee, çamaşır makinesini de buraya koyuyoruz. Öğrenciler daha rahat ulaşsın diye. Buzdolabımız burada, fırınımız burada, e, mutfağın içinde süpürgemiz burada. Örnek vereyim, daha ne isterlerse yani. Aspiratörümüz burada. Yani kaşık, çatal, bıçak ne isterlerse her şey bir apartta. Evde bulması gereken her şey apartımıza dahil. Herhangi bir işte, işe isterlerse örnek vereyim. E, deterjana kadar bırakıyoruz odalara. Wi-Fi'miz de var. Örnek vereyim, bize ait tamamen. Her odanın kendisine ait Wi-Fi'si var. Başka da şu anda apartımızda mevcut olan her şey burada mevcut bulunmakta.